Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir brownie kurabiye yapacağız. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Hemen kurabiyemin yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine öncelikle 200 gram tereyağı ya da margarin, hangisini kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı toz şeker ve 2 yemek kaşığı da kakaoyu ekliyorum arkadaşlar. Hemen malzemelerimi karıştırıyorum. İlk etapta bir miktar un ekliyorum. Kabartma tozunu ekliyorum. Son olarak da vanilyamı döktükten sonra yoğurma işlemine devam ediyorum. Evlerimizde her zaman yaptığımız klasik kurabiye hamuru gibi bir hamur elde edeceğiz. Hamurum görmüş olduğunuz gibi hazır arkadaşlar. Şöylece bir toparlıyorum. Hemen şekillendirme aşamasına geçelim. Bir miktar aldığım hamuru avucumun içerisine yuvarlıyorum. Bu şekilde herhangi bir fırın kabının içerisine dizebilirsiniz. Bütün hamurum bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim hazır arkadaşlar. Bu arada fırınımı da 165 dereceye ayarladım. Hemen kurabiyelerimi pişmeye bırakıyorum. Kurabiyelerim pişerken ben de diğer tarafta sosumu hazırlıyorum. Uygun bir kabın içerisine 2 su bardağı sütümü aldım arkadaşlar. 1 çay bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Mis gibi kokusunu bırakacak olan 2 yemek kaşığı da granül kahve ekliyorum. Kahvemiz eriyene kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Sosumuz kaynamaya başladan ocağı kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bu arada kurabiyelerim de pişti. Hemen fırından çıkarıyorum onları da. Şimdi bu iki muhteşem lezzeti birleştirelim. Bir adet kurabiyemi aldım. Sosun içine bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sosa iyice batırdıktan sonra çıkarıp servis tabağına alıyorum. Bütün kurabiyelerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Eğer sosunu daha yoğun istiyorsanız kalan sosu üzerine de dökebilirsiniz. Son aşamaya gelmiş bulunuyorum. Şimdi üzerlerini toz fıstıkla süslüyorum. Dilerseniz farklı şekillerde de süsleme yapabilirsiniz.
Yaklaşık bir iki saat sonra servis ederseniz daha lezzetli olacaktır. Çünkü sosunu daha çok içine çekecektir. Buzdolabında muhafaza etmenizi tavsiye ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.